Hatırlayacaksınız, dolar TL'de bir yatay trend vardı. Bu yatay trendin yakın zamanda bir hareketlenmeye sebep olabileceğini, şuradaki desteğe geldiği takdirde hareketlenmenin başlayacağını konuşmuştuk. Şimdi bu nokta 34.30'lar olarak karşımıza yaklaşık 3-4 gün içerisinde çıkacak. Burayı kırarsa ne olur? Şuradaki gibi yine yataya sardırabilirler. Ama bu her yataya sardırmaları demek bir atak potansiyeli yaratıyor demek. Haftalık grafikte ise 2 ile 5 hafta var diye konuştuğumuz noktanın artık 2 ile 5 haftadan daha az bir süreçte yaklaşık 3 hafta civarında kaldığını görüyoruz. 3 hafta içerisinde artık şuradaki destekle karşılaşacak. Buradaki destekle karşılaşmasını neden önemsiyorum? Bakın şurada karşılaştı görüyorsunuz. Bu rakam yaklaşık 19.80. 19.80'de merkez burayı baskılamayı sürdürdü ve sonra ne oldu? Sert yukarı yönlü. Eğer burada da baskılamayı sürdürürse sonra yukarı sert gelecektir. Yani burada yapmazsa eninde sonunda sert hareketi karşımıza çıkaracaktır diye düşünmek gerekir. Tabii burada bulut kısmı var. Bulut kısmına geldiğimizde ise görüntü itibariyle bulutun üzerinde tutunmaya çalışacaktır. 34'ün altına bırakacaklarını düşünmüyorum. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Euro TL'nin bulutun içerisine girip pariteden kaynaklı değer kaybı sürdürmesi. Görüldüğü gibi 37.40'lardan itibaren bir geri çekilme. Bu geri çekilme ise 36.50'yi kırdığı durumdan itibaren de 35.70'e kadar devam ediyor. Yani fırsat yatırımcısı burada Euro'ya geçiş yapmayı fırsat olarak bekleyen yatırımcı için bence 35.70'lerin fırsat rakamları olabileceğini düşünüyorum. Haftalık baktığımızda ise haftalıkta ise destek, ana destek çok aşağılarda, bu rakamları görmez diye tahmin ediyorum. Çünkü Türkiye'de belli bir miktarda Merkez Bankası'nın kontrolünde hareketin aşağı yönlü gelmesi engelleniyor.